Erk, izleyebildin mi mitingi ve konuşmaları?
Evet, izledim sabahtan beri de, yani gün içerisinde, yani sabahın erken saatlerinden beri takip ediyorum. Yani çok beklenmeyen bir şey değil. Aslında biraz burayı konuşmak gerekiyor. Çünkü bu bir program, AKP iktidarının programı. Bu program göz göre göre rayına sokuldu. Aslında bunun böyle olacağını biz 9 Ekim'den önce ifade etmiştik. 9 Ekim önemli bir tarih biliyorsun. Ondan da önce ifade etmiştik. Akın Gürlek'in İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı olduğu tarih. Akın Gürlek eliyle bir biçimde düğmeye basılacağını daha Akın Gürlek gelmeden İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına atanacak ve ardından da AKP iktidarı onunla bir planı devreye sokacak demiştik. Çünkü hani ister giyotin olarak adlandırın, ister saray kasabı olarak adlandırın, AKP iktidarı Akın Gürlek'le pek çok konuda yol aldı. Şimdi ben şuna hayret ediyorum. Biz gazeteciler bunu görürken siyaset nasıl oldu da bunu öngöremedi ve biz bunları aktarırken nasıl oldu da normalleşme, işte Türkiye'yi biraz düze çıkarma gibi böyle altı bomboş, içeriği dolu olmayan şeyler tartışıldı. Şimdi bugün artık klişeden öteye gitmeyen söylemleri görüyoruz. Yani biz artık şunu ezberledik. Hukukun üstünlüğü, hukukun olduğu ülkelerde böyle şey olmaz. Bu bir irade gaspıdır. Halkın iradesi gasp edilemez. Biz bunları 2015 yılından beri zaten sık tekrarlıyoruz ve sık duyuyoruz. Demek ki burada artık AKP'nin koyduğu yol haritası karşısına daha net, daha somut bir yol haritası koymak gerekiyor. Yani eylem biçimini belki değiştirmek gerekiyor. Ancak gözden kaçırılan tuhaf durumlar da var. Bundan da bahsetmek isterim. Belki CHP'liler kızacaktır bana ama ana muhalefet partisi. Gerçekler ne yazık ki böyle gözümüzün önünde cereyan ediyor. 9 Ekim'de Akın Gürlek geldi. İşte 10 Kasım'da sanıyorum ki özgür Özel enteresan bir takım söylemlerde bulundu.
Dedi ki siyaseten yasa İmamoğlu'nun istinaf mahkemesinde onanacak dedi. Yani bu aslında bir ön kabul ve hani meseleyi normalleşme değil, normalleştirmeye yönelik bir ifade biçimiydi. Bunu da eleştirmiştik. Bugün itibariyle Ekrem İmamoğlu şunu söylüyor artık ilk defa bugün. Dedi ki ben hedefim ve beni tutuklayacaklar. Evet, ne yazık ki süreci biz de böyle okuyoruz ve açıkçası çok da uzun sürmeyecek. Çünkü şunu biliyoruz ki Akın Gürlek harıl harıl talimatlar doğrultusunda meseleye nereden yürüsem diye çalışıyor.
Evet.
O nedenle hiç de şaşırtıcı olmayacak bu tutum.